Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir yoktum biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar bilgisayarım bozulduğu için gelemedim. Yani video çekemedim. Bundan dolayı özür dilerim. Ee, yani bilgisayarım şarj girişi bozulduğu için video çekemedim. Daha doğrusu yani şarj olmadığı için, şarj olmadığı için bilgisayar kapandı ve şarj olamadığı için video çekemedim. Tek özür dilerim. Özür dilerim. Ama bunları telafi edebilirim. Uzun süredir yorgunum, hastayım bir de. Kendimi korona gibi hissediyorum ama değilim. Ve işte arkadaşlar ee, bu kadar. Yani video çekmemi isterseniz yorumlara yazın. İstemezseniz yaz. İstemiyorum diye. Yani bu, bu video değil benim için aslında. Ben like atıp kanala abone olun demeyeceğim. Dedim oğlum ama şimdi. Neyse arkadaşlar, işte bilgisayarım bozulduğu için bundan dolayı özür dilerim.